Ee, yani mevcut e, mecliste, oluşan mecliste kadın e, sayısının, kadın oranının arttığını e, biliyoruz. Ama hani bunun karşısında da e, dediğiniz gibi e, sağ bir ittifak, dinci bir ittifakın olduğunu da görüyoruz. Bunun hani sadece kadınlar değil, bütün bir e, ülkenin geleceği, e, Türkiye halkları açısından da sıkıntılı olduğunu e, biliyoruz. Hani kadınlar olarak, Aleviler olarak. Ee, hani bu tablonun nasıl oluştuğuna bakmak gerekiyor. Ee, bence hani bu tablo sadece son seçim süreciyle e, alakalı değil sadece. E, A K P'nin yirmi yıllık iktidarıyla da alakalı değil diye düşünüyorum. E, çünkü hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesine, e, ulus devlet ideolojisine de bakmak gerekiyor. E, bunun bir adım gerisine gidip aslında e, Osmanlı Devleti'nin bakiyesi olarak e, kurulduğunu da düşündüğümüzde e, aslında Osmanlı'dan devreden bir miras var. E, o günden bugüne e, uzayan ve e, Türkiye'deki siyasetin, Türkiye'deki sağ siyasetin e, işte bütün o taşlarını, kavramlarını, ideolojisini oluşturan bir e, tarihsel süreç olduğunu düşünüyorum ben. E, Alevilere tekrar ve kadınlara geldiğimizde de e, şunu söyleyebiliriz. Yani zaten e, hani A K P iktidarında e, kadınların halinin çok iyi olmadığını biliyoruz. Yani bu yirmi yıllık, yirmi bir yıllık süreçte e, hani kadın cinayetlerinin arttığını, kadına yönelik şiddetin arttığını, e, kadınların lehine olan yasaların uygulanmadığını, işte İstanbul Sözleşmesi'nin e, uygulamada da olsa bunun geri çekildiğini, e, altı bin iki yüz seksen dördün yine aynı şekilde e, etkisiz hale getirilmeye çalışıldığını biliyoruz. E, o ittifak e, içerisindeki diğer unsurlarında hani yeni dönemde e, kadınlar e, aleyhine çok daha e, hani kötü yasalara imza atacaklardır. Yasa değişiklikleri anlamında, uygular, uygulamalar anlamında kadınların hareket alanını daraltacaktır. E, işte zaten biliyoruz kadınların kamusal alanda kalmasını istemiyorlar. E, kadınların birey olarak, özne olarak görülmesi değil, erkeğin eklentisi, e, eşi olarak, e, onun bir parçası olarak görülmesi gibi bir tarif var. En son işte kadınların sahiplendirilmesi gibi bir eşyanın, bir e, farklı bir canlının e, sahiplendirilmesi mantığıyla sahiplendirilecek bir e, varlık olarak ifade edilmesi, e, hani onların o zihniyetini bize hani gösteriyor. Giderek hani özünden uzaklaşan, giderek e, Asimilasyona e, tabi e, olduğu için e, hani giderek Aleviliğin de bu anlamıyla değişip dönüştüğünü, giderek erilleştiğini, e, erkek egemen bir yapıya büründüğünü e, görüyoruz. E, hani Aleviliğin dışında kalan diğer bütün e, toplumsal kurumların, e, inançların, ideolojilerin de erkek egemen bir yapısı var. E, o yüzden hani aslında nerede olursanız olun hiç fark etmiyor. E, toplumun hangi kesiminden, hangi sınıfından, hangi katmanından, kategorisinden olursanız olun fark etmiyor. Bütün kadınların ezildiğini e, biliyoruz biz. Hani kadınlar olarak, feminist kadınlar, Alevi kadınlar olarak bunu biliyoruz. E, dolayısıyla da hani kadınların ayrışmadan, e, birbirlerini ötekileştirmeden e, bir arada olacakları bir e, örgütlülük, bir arada olacakları bir mücadele hattı örmeleri gerekiyor.